Uysal Teknik kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size e, bilgisayarlarımızda nasıl e, kapak hazırlanır, kaynakça hazırlanır bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi e, uzaktan eğitime devam ettiğimiz için bir bize puan vermeleri gerekiyor, bir not vermeleri gerekiyor. Bunun için bize performans ödevleri veriyorlar. E, bu performans ödevlerinde e, iyi not alabilmek için işte kapağımızı güzel hazırlıyoruz, kaynakçamızı düzgün hazırlıyoruz, yazımızı güzel yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben size en basit şekilde kapak nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Öncelikle bu tabii ki Chrome'a gelip bir tane örnek kapaklar yazıyoruz. Şimdi burada görseller de var. Burada istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben kolay olması için burada indirmiştim bir tane. Şimdi arkadaşlar iyi veya kötü bir bilgisayarınız olsun. Yani varsa eğer düşük sistem falan önemli değil. Düzgün kurulu bir bilgisayarsa eğer arkadaşlar sağ klik yapıp buradan yeni deyip ve buradan Microsoft Office Publisher belgesi. Bunu kurduğumuz zaman ben buraya örnek kapak olarak yapmıştım. Buradan aç açıyoruz arkadaşlar. Şimdi en üstte bulunan, bakın şunu şu an görüyorsunuz umarım. Şu an mouse'umun e, tiki olan yerde iki kere bastığım pencereyi küçültüyoruz arkadaşlar. E, şimdi buradan kapağımızı masa üstüne indiriyoruz ve buradan kapağı buraya sürüklüyoruz. Evet, şu an geldi kapağımız. Şimdi arkadaşlar buradan e, işte A dört boyutunu artık hangi boyutta istediyse hocanız veya işte genelde A dört olur. Ama siz hangisini yapmak istiyorsanız veya normal bir sunum içinde işte atıyorum A beş gerekir. Buradan seçersiniz. Sayfa boyutunu değiştirirsiniz. A beşe göre uyarlarsınız. Şimdi burayı tam oturttuğunuz zaman olacaktır. Şimdi solda bulunan A seçeneğini tıklıyorum. Word Art ekle diyor. Tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar aynı zamanda YouTube arka kapak için e, veya da işte normal bir yazı için böyle grafiti gibi e, yazılar olmasını istiyorsanız eğer, atıyorum bakın şimdi şuradan şuna tıklıyorum. Bakın burada şekillerden görürsünüz. Hepsini deneyebilirsiniz. Bakın ben buraya Uysal Teknik yazayım. Ve buradan boyutunu seçersiniz. Buradan işte daha kalın olmasını, buradan da eğik olmasını, buradan da yazı tipini seçersiniz. Benim böyle kalsın. Bakın gördünüz mü? Yazı böyle bildiğiniz eğik oldu. Buradan böyle ayarlayabilirsiniz. İşte aşağı mı eğilsin, yukarı mı baksın, ne yap, nasıl istiyorsanız yaparsınız. Buradan seçersiniz. Şimdi normal düz yazı olmaz için ben yazı tipine göre tabii ki ilk baştaki olan Word Art'a tıklıyorum. Buraya Uysal yazayım. Şimdi buradan da All Green seçeneğini seçeyim. Boyutunu yirmi yapayım. Tamam diyeyim. Hafiften büyüteyim ve buraya adı kısmının önüne sürükleyeyim. Şöyle yapalım. Bir tık daha büyütelim arkadaşlar. Zaten bu böyle A dört çıktısı aldığımız zaman büyük gözüktüğü için fazla da büyük yapmaya gerek yok. Ee, bu adı kısmı gibi yaparsanız olur. Tekrar soyadı kısmına da ne yazalım? Teknik yazalım.
Burada ne olsun? Arial olsun ve boyutu da yirmi olsun. Tamam dedik. Bakın bu da normal yazılmış gibi oldu. Biraz büyük yazdık. Bakın böyle güzel oldu. Şimdi buralar siz doldurursunuz istediğiniz gibi. Ben şeyi de göstermek istiyorum. Mesela okul adı kısmında da Ankara Fen Lisesi yazalım mesela. Bunun da boyutu yirmi sekiz olsun. Bakın şimdi şuraya bunu oturtturalım şöyle. Biraz da büyütelim. Bunun rengini falan ayarladığınız zaman arkadaşlar, pardon, rengini falan ayarladığınız zaman bu arkadaki okul yazısı kısmı gözükmeyecektir. Ee, buradan böyle şekilli, yani daha çok yüksek puan almak için ve hani uğraşılmış gibi gözükmesi açısından e, buradan böyle hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, buraları doldurursunuz. Bir de arkadaşlar kaynakça kısmı var. Buradan kaynakça yapmanız biraz uğraştırır. Ee, o yüzden e, buradan arkadaşlar işte şablon eklersiniz. Burada her şeyi yapabilirsiniz bakın. Burada isterseniz işte buraya adı, içine bir şey yazalım mesela. Yani işte yazarsınız buradan her şeyi yapabilirsiniz. Biraz kurcaladığınız zaman zaten siz de keşfedersiniz. Şimdi ben bu bunu bir aşağı indireyim arkadaşlar. Normal bir bilgisayarımız var arkadaşlar. Gene tekrar sağ klik yapıyorum. Yeni diyorum ve Windows Word belgesi. Word burada ben kaynakça diye açtım. Ee, kaynakçamızı Word'da hazırlarsak daha kolay olacaktır arkadaşlar. Şimdi kaynakça yazdım. Buradan e, sol klik yaparak e, yazının üstüne doğru çektim. Ve buradan boyutunu ne yapalım? otuz altı olsun. İsterseniz burada yukarıdan da ayarlayabilirsiniz. Böyle yapıp yukarıdan da seçebilirsiniz. Biraz daha büyüteyim ben arkadaşlar yazın. Bakın üstten büyüteyim bu sefer. Şimdi bunu ortaya alalım ve kaynakçamızın rengini kırmızı yapalım. Buradan dedik. Kırmızı. Benim bildiğim kaynakçalar kırmızı olur dikkat çekmesi açısından. E, siz tabi bunu isterseniz şimdi göstereyim. İsterseniz mavi yapın. Bakın. Şuradan ne yapabilirsiniz? İsterseniz işte atıyorum mavi yapın. Kırmızı. İstediğiniz rengi yapabilirsiniz. Şimdi alt satıra geçmek için Shift Enter yapıyorum. Ve işte buraya ne yazalım? Uysal Teknik, ama şu önce boyutu küçültelim öncelikle. Ne olsun? Buradan on sekiz olsun. Ve kırmızı olmasın. Siyah olsun benim yazım. Uysal Teknik kanalına abone ol. Şimdi arkadaşlar buradan da bu yazılarımızı renklendirebilirsiniz. Atıyorum Uysal Teknik'in dikkat çekmesini istiyorum. Buranın sarı olmasını isterim. Ama dersiniz ki yazımda mavi olsun. O yüzden şimdi bir kalem açılacak ve nereye yapmak istiyorsanız orayı boyayacaksınız. Öyle düşünebilirsiniz. Şöyle yaptığımız zaman bakın böyle oldu. Mavi daha dikkat çekici oldu. Ee, atıyorum şurayı seçelim.
Burada ne olsun? Ee, sarı olsun. Tekrar yapalım böyle. Böyle dikkat çekici şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Normal yazmak istediğinizde tekrar yazarsınız buradan. Ondan sonrasında devam edersiniz. E, bu video e, ödev ve kaynakça, yani kapak hazırlama olarak bitti. Ben size ek bir şeyler bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, iPhone kullanıcılar için beş S, altı, işte altı Plus cihazları e, yazılımlar aynı olduğu için cihazların sadece boyutları ve birazcık teknik özellikleri farklı. E, bu böyle bir grubumuz var arkadaşlar. Facebook'ta sayfamız var. E, bu gruba sizin gelmenizi be-, e, isterim. Videonun altına link koyarım. İşte buradan ya-, destek yapıyoruz, yardımlaşıyoruz. Ben burada paylaştığım videolarımı işte, e, buradan paylaşıyorum. Daha çok, e, haber almak için, yani daha çok yaymak için videomu. E, buraya da gele-, gelmenizi isterim. Link bırakırım. Arkadaşlar kanalımda bu şekil. Sayfamızı bir yenileyelim. E, dün arkadaşlar, pardon, beş gün önce yeni gelen bir yazılımımız var. beş S altı ve altı Plus cihazlarımızda on iki nokta beş. Bunun yazılımını güncelledim arkadaşlar. Eğer hala, e, izlemediyseniz veya yapmadıysanız buradan izleyebilirsiniz. E, şu anda buraya kart da koyarım. Kartlardan da gidebilirsiniz veya da kanalımda inceleyebilirsiniz. Burada işinize yarar videolara bakabilirsiniz. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalıma abone ol, videomu beğenip ve kanalımı zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim.